ya yeah. Such an old joy Aman ne aman Aman sargilim Çok sağ olun. teşekkür ederim. Kalbim var ya yani yerinden çıkıyor şu anda. O kadar o kadar güzel söyledin ki. Çok sağ ol, hey. teşekkür ederim. Çok çok etkilendim. Azerbaycan'dan mı katılıyorsun? Evet, Azerbaycan'dan geliyorum. O gırtlak ben, hareketi ondan. Evet. Tam bir tam o triller. Gökhan, Hakan o triller. Ama Zaten, bu ya acayip bir Azeri trili herhalde şu çok bir şey. Böyle bir şey olamaz. Bir yani sesini ol. tamamen enstrüman Normal gibi şey kullandın. Yanık mı? Artık? Sesini yanık enstrüman mı diyor gibi, diyor. gibi kullandın. Yani çok Teşekkür çok ederim çok sağ Güzeldi. Çok, güzeldi. Duygu çok güzel. Duygu uçuştu yani. Duygu halka. Sarı gelinin en güzel performansı evet, bence bugüne kadar. Bugüneye çıkan. Teşekkür aynen. ederim. Harikasın. Harikasınız. Sizlere Harikasın. de selamlıyorum. Ee, hem kendi adıma hem Azerbaycan halkı adına salamıyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. İsmin neydi? Mehman Tahiyev. Mihman. Me evet. Ay Mih ne güzel isim Mih bu. Mihman. Mihman. Evet. Mehman. Meh mehman. Ama işte Mihman'dan Meh herhalde evet. değil mi? Misafir, <laughs> misafir demek yani. <laughs> misafir mi demek misafir, Mehman? Evet. Mehmanhane hane böyle. Vallahi bu, bu sen benim gibi. kalbime misafir oldun. Böyle <laughs> bir şey olamaz. Çok sağ olun. çok, Çok güzel seslendirdin. Ne güzel bir yorum. Çok sağ ol. Ne güzel bir yorum. <laughs> Harikasın Mehman. Çok güzel. Çok Murat. Bu sahnede, O Ses Türkiye sahnesinde biz bu şarkıyı e, birçok kez dinledik. E, bu performans en iyisiydi diyebilirim gerçekten. Çok teşekkür ederim. Şu sebepten ötürü bir kendi toprağından gelen o bütün o duygu yoğunluğunu sesine yansıtabiliyorsun. Farklı bir yorumla yaptın bir de bunu. E, ve tadında yaptın yani o kadar dinlenesi ki sesin böyle sadece dinlemek yeterli olur yani çok başka sağ da ol. bir şey yapmaya gerek yok yani çok dönmek dönmek döneriz tabii ki hepimiz döndük zaten Aynen. az kalıyor yani gerçekten e, muhteşem bir performans muhteşem bir yorum e, çok teşekkürler çok sağ ol. çok beğendim <laughs> bir kez daha söyleyelim bu kadar Aynen. Aynen. Yeah gülün sulu darmastır sar gelin saçın o çın Gülü sulu da ne ne aman aman sar gelin. bu sevda nelse datman Allah Allah Seyberler vermezler. meslek ne aman, ne naman ne Aman Sar gelin Çok, Çok sağ ol şey. Ne Aa. demek ya? Allah Sen yani sabaha kadar seni ben hep dinlerim Eyman bir enstrüman kullanıyor musun? Özellikle nefesli Nefesli değil de e, gitara az ama piyanoda bayağı ben dersini de almadım ama ah. kullanabiliyorum rahat. Peki böyle dinlemeyi sevdiğin mesela nefesli var mı? çok Çünkü sesi... Evet şey... E... Öyle kullanıyoruz. Düney olabilir, edelim. duduk olabilir, ne bileyim bilmiyorum. Değil mi? Ney, ney, ney çok seviyorum evet. Ama neyde o şey, o komalar ama falan o, o geliyor, geliyor zaten. Yani çok, evet çok, çok yani, sevdiğim bir alet. Yani e, e, şimdi Sibel çok doğru söylüyor şarkı söylerken. Enstrüman çalarmış gibi o denli akıcı bir şarkı okuma şeklim var. Acayip yani. Çok teşekkür, teşekkür ederim. ederim. Çok sağ olun. Tebrik yani ederim. Yani şimdi mesela ki geldin alalım. buraya çok sen. Çok enteresan karakter olarak hmm. e, sesinizde böyle enteresan bir etki var. Şimdi herkes şarkı söylüyor ama bazı insanlar bazı şeyleri hissettirirken çok ciddi Ben bu etkiyi ne zaman görüyorum biliyor musun Gökhan? Hmm. Neyzen tevfiyi dinlerken. Onun şarkılarında aldığım yani çaldığı e, üflediği Aynen. Şeyleri dinlerken hissettiğim şeyleri sen şarkı okurken hissettim. E, Enteresan. Baya böyle ney ne çalıyormuş gibi evet. o hareketler evet. çok akkadan. Aslında ederse, yerinde o kadar doğru yerde doğru şeyler yapıyor ki ve inanılmaz bir ruhla hiç uzaklaşmadan Sinsi. şarkıyla tertemiz, yani biz... tertemiz ve full duygu yani. Buraya geldik. Evet, gel. teşekkür ederim. Harika. Mehman, önce sebebin, sonra kararın. E, sebebi o ki ben e, işte Azerbaycan'da da böyle bir yarışma oldu. Azerbaycan'ın sesi yarışması oldu. E, orada da ben katıldım. Orada birinci oldum. E, ve oradaki da jürilere hepsini buradan selamlıyorum. E, sonra buraya katılmak istedim. Çok istediğim için katıldım buraya. E, sizlerin önünde Acun Acın abi'nin çok güzel e, yarattığı bu güzel şekilde çıkış etmek benim için onur ve seçeceğim kişi